Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir lifim var. Onu paylaşacağım sizlerle. Şu şekilde zikzaklı, çok kolay çeyizlik bile örebileceğiniz bir lif. Hem de çok kullanışlı olur diye düşünüyorum. İnşallah şöyle koyalım. Başlayalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle zincir çekiyorum. iki tane. İpimi uzattım. Diğer zincirime batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekip üzerine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir, tekrar bir fıstık, kapatıyorum. Bir zincir, üzerine tekrar bir fıstık, kapatıyorum. Bir zincir, tekrar bir fıstık. Bunu da kapatıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha yapalım. Örneğimize başlayalım. Bu kadar yeterli. Model gösterecek kadar. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Rengarenk de yapabilirsiniz. Artık iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Hepsinden birer çizgi yaparak şöyle sarı ilmeğimi beyaz ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Ki üç tane zincir çekiyorum. Hemen bu fıstığın bitimine başına doluyorum. Fıstığın bitimine bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar başına doladım, kapatmadan diğer fıstığın arasına şöyle bir tane batıyorum, çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Başına doladım. Şuraya battığım yere, en son battığım yere tekrar fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Tekrar başına doladım. Diğer fıstığa geçiyorum. Buraya da bir tane batıyorum. Yukarı çekip ikisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar başına doladım. Şu bir kere battığım yere tekrar fıstık yapıyorum.
Kapatmadan diğer fıstığın arasına batıyorum. Bir tane çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ay pardon, şaşırdım. Başına doladım. Şuraya en son battığım yere tekrar bir fıstık yapıyorum. Başına doladım. Kapatmıyorum. Karşıya batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar batıyorum. Bakın bu son battığım yere bir fıstık yapıyorum. Tekrar başına doladım. Hemen karşıya batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık yapıyorum. Tekrar doladım. Hemen karşıya batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir. En son battığım yere tekrar bir fıstık yapıyorum. Tekrar doladım kapatmadan. En son fıstığımızın dibine bir kere batıp ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Zincir çekip bırakıyorum onu orada. Tekrar beyazımızı alıyorum. Şuradan zincire bir tane sık iğne batıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip hemen başına doluyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen bakın şuradaki boşluğa bir tane batıyorum. İlmeğimi yukarı çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum buraya. Kapatmadan karşıya batıyorum. Bir ilmek çekiyorum oradan. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık yapıyorum. Tekrar başına doladım. Karşıya batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Şu şekilde zikzaklı duracak. Çok kolay, çok kullanışlı. Bir zincir çekiyorum. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane batıyorum, ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir. Hemen son battığım yere bir fıstık. üç dolamalı yapıyorum. Siz isterseniz dört dolamalı yapabilirsiniz. Tekrar başına doladım. Karşıya batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar fıstık yapıyorum.
Kapatmadan karşıya batıyorum. Bir ilmek çekip hepsini birden kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir fıstık. Tekrar doladım. Bakın en son şuraya bir ilmek çekmiştim en sona batıp oraya da bir kere batıyorum, ilmeğimi çekiyorum, ikisini birden kapatıyorum. Daha sonra sarıya geçiyorum. Bu ilmeğin içerisinden zincir çekmiştim orada üç tane, onu geçiriyorum. üç zincir çekiyorum, tekrar dönüyorum. Bakın buraya her zaman buradaki zincirimize bir fıstık yapacağız. Örneğimiz kaymaması gerekiyor. Tekrar doladım. Karşıya bir tane battım. İlmeğimi yukarı çektim. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir, aynı yere bir fıstık yapıyorum. Tekrar doladım. Karşıya bir tane batıyorum, ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir, tekrar bir fıstık. Karşıya batıyorum, bir ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. Modelimiz bu şekilde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ben bir sıra aynı bu şekilde bir sıra dört kenarını dolandım. Şuraya battım. Beyaza battım. Tekrar sarıya battım. Kenarını dolanırken şuradan göstermek istiyorum. Şu birinci sırayı dolandık. Her renge bir tane batarak fıstıklarımızı yaptık. Aynı modeli yaptık. Beyazla yaptım. Pembeyle de kenar süsünü yapıyorum. Hem de aynı modeli devam ettiriyorum. Şu şekilde yapıyorum. Başını doladım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya bir tane ilmek çekiyorum. İkisini birden şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip hemen buradaki fıstığın tepesine batıyorum başını almadan. Tekrar başına doladım. Son battığım yere tekrar fıstık yapıyorum. Aynı modelde olduğu gibi. Kapatmadan başına doluyorum. Hemen karşıya şuradan şöyle bir ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip tepesine başını almadan batıyorum. <clears throat> Tekrar doladım. Son battığım yere fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen bakın şuraya, köşeye bir tane ilmek çekiyorum oradan. İkisini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip hemen fıstığın tepesine başını almadan batıyorum. Tekrar doladım. Tekrar şuraya aynı yere bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen yan taraftaki iki fıstığın arasına batıyorum, bir ilmek çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip fıstığın tepesine başını almadan batıyorum. Tekrar başına doladım. Son battığım yere tekrar bir fıstık yapıyorum. Buraya bir zincir çekelim köşe olduğu için. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya batıyorum bir kere. Bir tane ilmek çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip fıstığın tepesine başını almadan batıyorum. Tekrar doladım. Aynı yere bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa batıyorum, bir ilmek çekiyorum. Hepsini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepesine başını almadan batıyorum. Tekrar doladım. Aynı yere bir fıstık yapıyorum. Hemen yan tarafa batıp oradan bir ilmek çekiyorum. İkisini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip fıstığın tepesine başını almadan batıyorum. Tekrar doladım. Bir fıstık yaptım. Tekrar doladım. Karşıdan batıyorum, bir ilmek çekiyorum. Hepsini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine başını almadan batıyorum. Evet. Bakın köşemiz de gayet güzel oldu. Bu şekilde kenarını yapalım. Eğer lifiniz küçük olursa bu sırayı dört sırada yapabilirsiniz. Dört tarafını dolanıp ben bir kere beyazla dolandım. İkinci sefere de süslemesini yaptım. Aynı model ama kendi modelini buraya uyguladım. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.